MyCryptoRadio Haber.
Kripto borç ve faiz platformu BlockFi cüzdanlarında fonları kilitli kalan kullanıcıların çekim işlemlerinin açılması için iflas mahkemesine başvuruda bulundu. Mahkemeye sunduğu talep dosyasında BlockFi cüzdan hizmetleri şartlarının açık ve net olduğu belirtildi ve bu hizmet şartlarında BlockFi cüzdanlarınızda tutulan kripto paralar her durum ve şartta size aittir ve BlockFi'ye transfer edilemez denilmektedir. Cüzdan hesaplarında yer alan varlıkların alacaklarla hiçbir hukuki ilgisi bulunmamaktadır. Dolayısıyla müşteriler de ilgili varlıkları eğer çekmek isterlerse istedikleri zaman çekme hakkına sahip olmalıdırlar ifadeleri yer aldı. dokuz Ocak'taki duruşmanın ardından şirketin uluslararası müşterileri için de on üç Ocak'ta ayrı bir duruşma yapılacak ve karar verilecek. İngiliz Virgin Adaları merkezi trade şirketi Auros, yirmi milyon dolarlık varlıklarının F T X'te kalmasından ötürü iflas başvurusunda bulundu. Auros'tan yapılan açıklamada şirketin yaklaşık yirmi milyon değerde olan büyük bölümde varlığı F T X'in on bir Kasım'da iflas başvurusunda bulunmasıyla borsada kalmıştır denildi. Bu varlıkların borsada kalmasıyla birlikte de şirket gerekli ödemeleri müşterilere ve alacaklara yapamaz hale geldi. Şirket ayrıca mahkemeden tasfiye kararı istedi ve tasfiye ile ilgilenecek firma olarak da Interpath Advisory'yi talep etti. Rusya Merkez Bankası Bitcoin ve kripto para birimlerinin uluslararası ödemelerde kullanımını test edeceğini açıkladı. Başkan Yardımcısı Olga Skorobogatova, pilot projenin mevcut regülasyonlar çerçevesinde ve ilgili piyasanın katılımcılarıyla beraber gerçekleştirileceğini belirtti. Skorobogatova hangi şirketlerin teste dahil edileceği hakkında henüz bir bilgi vermedi. Diğer bir başkan yardımcısı Vladimir Chistyukin de bankanın ödemeler konusundaki planlarını destekledi. Chistyukin geçmişte de uluslararası ödemelerde kripto para birimlerinin kullanımı dahil olmak üzere kurumlar tarafından dijital varlıkların kullanımını teşvik etmeye çalıştığını ifade etti. Birleşik Krallığın eski Başbakanı Boris Johnson'ın kardeşi Joe Johnson, Binance'ın danışma kurulundan ayrıldı. Johnson, Binance ekibinden ayrılmasıyla ilgili olarak danışman kurulundan geçtiğimiz hafta ayrıldım ve artık ilgili kuruluşta da onunla bağlantılı başka bir kuruluşta da herhangi bir rol oynamıyorum dedi. Telegraph tarafından aktarılan bilgilere göre Johnson, kripto para borsası Binance'ın alt kuruluşlarından birine Eylül ayında danışmanlık yapmaya başlamıştı. Yönetimi altında bir milyar doların üzerinde kripto para bulunan yatırım yönetimi şirketi Wave Financial, kripto para borsası F T X'in çöküşünü sıfır müşteri kaybıyla atlatmayı başarabildi. Şirket C E O'su David Seymour ise diğer borsalarla ilgili potansiyel riskler konusunda uyarıda bulundu. Seymour, batmadan bir ya da iki hafta önce F T X'te müşterilerimiz için varlıklarımız vardı. Ancak bu sorun ortaya çıkmadan çok önce neler olduğunu biliyorduk. Bu yüzden tüm varlıkları çıkardık dedi. Seymour müşterilerine bildiklerine dayanarak muhtemelen bazıları ilk onda yer alan ve işlevsel olarak iflas etmiş pek çok başka borsa olduğunu söyledi. Wave Financial C E O'su ayrıca biz de oturmuş sadece onların ne zaman patlayacağını görmek için bekliyoruz dedi. Binance'a dünyanın en büyük borsası şeklinde hitap eden Seymour, Binance'ın F T X gibi para kaybetmesine ihtimal vermiyorum, kendilerine bağlı bir hedge fonları yok dedi.
Binance iki bin yirmi ikinin en çok izlenen kripto paralarını açıkladı. Dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance, Shiba Inu'nun platform üzerinde iki bin yirmi ikinin en çok takip edilen ilk üç kripto para biriminden biri olduğunu açıkladı. Bitcoin ve Ethereum ilk iki sırayı alırken Shiba Inu da üçüncü oldu. S H I B ayrıca CoinMarketCap'in yirmi dört saatlik en çok görüntülenen kripto paralar sıralamasında Bitcoin, Binance Bitcoin, Ethereum ve Terra Classic'in ardından beş numaraya yükseldi. S H I B iki bin yirmi ikide yüzde yetmiş üç oranında değer kaybederken Bitcoin'de düşüş yüzde altmış beş, Ether'de ise yüzde yetmiş olarak gerçekleşti. Çin'in en büyük elektrikli otomobil üreticisi olan N I O'nun iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayından önce yaptığı satışlarla ilgili birçok bilginin hackerlar tarafından çalındığı ve bu hackerların şimdi de şirketten bilgilerin dışarı sızdırılmaması karşılığında iki nokta yirmi beş milyon dolarlık Bitcoin istedikleri belirtiliyor. N I O firması yaptığı açıklamada bu tür siber saldırılara boyun eğmeyeceklerini ve konuyla ilgili mağdur olan müşterilerin zararlarının da kendileri tarafından karşılanacağını aktardı. Dolayısıyla şirket hackerların isteklerini yerine getirmeyecek. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira altmış beş kuruştan alıcı bulurken euro ise on dokuz lira seksen yedi kuruş seviyelerinde. Gram altın bin doksan lira, çeyrek altın bin yedi yüz elli iki lira, yarım altın üç bin beş yüz beş lira, tam altınsa yedi bin on lira. Gümüşün gramı on dört lira kırk kuruş, Brent petrol seksen dolar yirmi altı sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.